Numarayı hiç görmedik. Numarayı hiç görmeden parkımıza başladık. Şimdi tam sağa çevirdik direksiyonumuzu ve yavaş yavaş ikinci dubayı, yani şu dubayı dibine kadar görene kadar geri geleceğiz. Yavaş yavaş geliyoruz. Dubanın dibini görüp durduk. Şimdi direksiyonumuzu düzlüyoruz ve 5 yazılı öndeki dubayı küçük kelebek camın içerisine alıyoruz. Ve şimdi tam sol çevirerek yavaş yavaş geri geliyoruz. İki tekerimiz sarı çizgiye değdi. Duruyoruz. Parkımız tamam mı?
Tamamdır efendim.
Gördüğünüz gibi iki teker sarı çizgide. Arkada mesafemiz bu kadar var. Paralelliği yakaladık ve durduk. Çıkış yapalım. Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. Sol sinyalimiz yanık bir şekilde arka aynamızı kontrol ederek tam sol çevirdik. Çıkışımızı yaptık. <clears throat> Ve çıkış yaptıktan sonra sağda durup komisyonumuzu alacağız. Ve parkımız tamam.